Selamlar.
Selamlar. Bu aslında daha önce de var o şeyler, operasyonlar. 1998'den beri var. Hemen rakam vereyim mesela 99 bu organize suç yasasının çıktığı dönem 393 operasyon yapılmış, 2400 şüpheli var. 2000 yılında 466 operasyon, 2600 şüpheli var. Gene yakın tarihe dönersek 2021'de mesela 185 operasyon var, 176 operasyon var 2020 yılında. Burada şuna bakmak lazım. Birincisi bu kamuoyuyla paylaşıldığı için biz bunu biliyoruz. Daha önce operasyonlar yapılıyordu ama bu paylaşılmıyordu. İkincisi burada tutuklamaların oranı ve operasyon başına şüpheli sayısı bir fikir verir. Çok olması önemli değil, etkili olması önemli. Mesela o hep hatırladığımız büyük organizasyonlara yapılan 99-2000 operasyonlarında şüpheli operasyon başına şüpheli 5-6 civarındaydı ortalama. Bugün aşağı yukarı 14, 15, 18, 20 şüphelinin olduğu yapılar var. Son operasyonun istatistiklerini vereyim, öyle karşılaştıralım isterseniz.
Tabii.
378 operasyon var. 2874 şüpheli var. 7 şüpheli var aşağı yukarı operasyon başına ve tutuklama oranı %24. Düşük bir oran bu. Yani belki bu dönemlerin en düşük oranı. Benzer 2014-2015'te olmuş bu. Mesela ilginç şeyler de var. Mehmet Başatemür operasyonu. Mehmet Başatemür geçen yıl öldürüldü. Yani suç örgütü lideri olarak adı geçiyor ama artık hayatta değil. Yani onun anısına mı bir operasyon ya da geçmişte bir operasyon vardı, o mu devam ediyor? Bir de şu var, bu tutuklama oranının düşüklüğü iki şeyi söylüyor. Ya deliller zayıf ya da yargıda bir takım problemler var. Her ikisi de mümkün. Ve bakın her yıl aşağı yukarı istatistiklere bakıyorum ben ve bunlar hep Kaçakçılık ve Organize Suçlar Dairesi'nin raporlarına dayanan resmi rakamlardır. 2006'dan itibaren 200 civarı, 200'ün üzerinde her yıl operasyon var. Şüpheli sayıları 2000, 2500 arasında değişiyor. Yalnız bu 2014'ten itibaren, yani cemaatin etkili olduğu ve 14-25 Aralık kavgasının başladığı dönemden itibaren çok düşmüş, düşmüş, düşmüş. 15 Temmuz'un yaşandığı 2016 yılında 32 operasyon yapılmış, 600 şüpheli yakalanmış sadece. Sonra tekrar yükselmeye başlamış. 2018'de 162, 2019'da 174, 2020'de 175, 2020'de 185, 2022 raporu yok. Rakamları bilmiyoruz doğal olarak. Bu 2023'te de şimdi 378 operasyon ve aslında kısıtlı bir sürede 2600 şüpheli var. Bunu yıla yayacak olursak 3000-4000 gibi görülmemiş bir rakam çıkar ortaya. Hani çok kısıtlı bir süre olduğu için söylüyorum bunu. Bu operasyonların kamuyla paylaşılması ve şeffaflaşması çok önemli bence. Bir de tek tek kişilere baktığınızda evet ölü biri var ama diğerleri geçmişte hep operasyonlara uğramış ama yargıda ama orada burada bir şekilde yırtmış insanlar. Delil yok da diyemiyoruz çünkü pek çok şey var. Haberlere yansıyan şeyler var. Tefecilikle at başı giden bir durum var ve bu aslında şöyle de anlaşılabilir. Bu Rusya'nın 1990'lardaki halini andıran bir şey var. Gayrimenkul ve otomobil gibi bazı eşya fiyatları, emtia fiyatları çok yüksek hızla arttığı noktalarda kayıtlı ekonomi olmadığı için bir takım şeyler kağıt üstünde ve bir takım senetlerle vesaire yani maliyeden kaçırılan bir ekonomiye doğru dönüyor. Burada tefecilik çok öne çıkıyor ve tahsilat mafya çok öne çıkıyor. Yani ne bileyim bir ev alıp satıyorsunuz diyelim. 1 milyon liralık evi siz 500 bin lira gösterdiğiniz zaman ya da 2 milyon gösterdiğiniz zaman burada çıkan ihtilaflar 2 milyon lira gerçek değer üzerinden mafyada çözülebiliyor. Gene borçlanması, alacaklanması vesaire, kredilerin daraldığı noktada tefeciler devreye giriyor. Tefecilerin yüksek faizi, vahşi faizi tahsil etme yöntemleri belli. Her tefeci bir organize suç grubuyla çalışmak zorundadır. Bu bir iş bölümüdür bir yandan yasa dışı alanda yer alan. Dolayısıyla böyle böyle uyuşturucu bir yandan, hiç değinilmeyen fuhuş bir yandan, bütün bu alt suçlar yerel ve ulusal düzeyde organize suçları geliştiriyor. Burada bir eksikten söz edilebilir. O da artık sınır aşan organize suç örgütlerinden bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi orada ulusal denmiş ama mesela Barış Boyun çetesi sınır aşan bir yapıya sahip. İşte Fransa'da bir cinayet işledi.
Tabii.
Adamları Yunanistan'da öldürüldü.
Şeyde Abazya'da öldürülen var, Batum'da öldürülen var falan. Sınır aşan bir şey söz konusu. Bir takım çetelerle işbirlikleri var.
Peki.
Burada şu var, daha önce olmayan, Soylu döneminde olmayan bunların kamuoyunda isme cisme kavuşturularak ve olaylarla bağlantılı olarak sergilenmesi. Örneğin İnegöl'deki çetenin net tefecilikle birlikte, olaylarla birlikte aktarılması çok önemli. Çünkü öbür türlüsünde ya da geçmişte olduğu gibi işte sadece rakamlar verdiğinizde kamuoyu organize suçun aslında dizilerde falan olan bir şey olduğunu zannediyor.
Tabii. Ağırlığını, etkisini anlayamıyor bu ölçüde.
Evet, evet,
Daha belirgin gün yüzüne çıkarmış oldu. Son bir final yorumu alayım. Toparlayacağım Cengiz Erdinç.
evet. Daha çok konuşacağız organize suçu ve burada Adalet Bakanlığı'nın da özellikle organize suç konusunda tıpkı İçişleri Bakanlığı gibi, evet bunlar bize geldi, şu kadarını tutukladık, şu kadarını yargılıyoruz, bu kadarı beraat etti gibi net istatistiklerle göstermesi lazım.
Tabii.
Yani bu işin bir ayağı sadece. Onu yapıyor Yerlikaya. Adalet tarafı da lazım. Adalet tarafında neler oluyor? Bu da kamuoyunun önüne bütün şeffaflığıyla gelmesi lazım.
Evet, sonuçta delil olmasına karşın çok sonuç alınamayan davalar geçmişin tekrarı oluyor diyor Cengiz Erdinç.
Evet.
Bugün aradaki en büyük fark da belirgin olması. İsim isim, resim resim. Çok teşekkür ediyorum Cengiz Erdinç.
Ben teşekkür ederim.
Konuşmaya devam edeceğiz elbette bu konuları.